Rize'de kötü yüzme alanı diye nitelendirilen alanlar var mı? Olursa tespit ettiğinizden sonra ne tür işlemler yapıyorsunuz?
Şu an için Rize ilinde yapılan ölçümlerde yüzme suyu açısından yetersiz ya da kötü çıkan hiçbir yerimiz yok. Hepsi iyi ya da mükemmel kalitede çıktı.
Hı hı.
Kötü de çıkabilir. Bunu şöyle düşünmek lazım. Yani ölçüm yapılırken deniz suyundan bir numune alınıyor ve laboratuvarda çalışılıyor. O tabii numunenin alındığı anı sadece temsil ediyor. Mesela biz numuneyi aldık, iki gün sonra oraya bir tekne bir deşarj yaptı, bir pis su boşalttı. Rize'de başımıza gelmedi ama böyle şeyler belki olabilir. Dolayısıyla hani bir günlük bir e, kirli su olabilir. Bunun tersi de olabilir. Biz o gün numuneyi almış oluruz.
Hı hı.
Aslında her gün temizdir, bir gün kirli çıkabilir. Bunları mutlaka akılda tutmak gerekiyor. Ama biz bir şekilde eğer numunemiz kirli çıkarsa, kötü çıkarsa o yüzme alanının bağlı bulunduğu belediye durumu bildiriyoruz. Derhal kapatılıyor yüzme alanı.
Hı hı.
İşte bilinen bir sebebi varsa o gideriliyor. Yoksa hemen kontrol numuneleri alınıyor. Temiz olduktan sonra tekrar açılıyor.